Sırakayalar Şelalesi buz tutmuş haliyle kartpostallık görüntü oluşturdu.
Bari onu görelim değil mi?
Evet, orada <clears throat> Bayburt'ta dondurucu soğuklar yaşanıyormuş ve hava sıcaklığında sıfırın altına düştü.
Kış var.
Tamamen donmuş mesela Sırakayalar Şelalesi. O görüntüleri de bir izleyelim.
Vallahi sizi tebrik ederim.
Ondan sonra reklama geçeceğiz.
Yani kış adına bari bir fotoğraf gösterine, bir fotoğraf olsun efendim.
Evet, bari bir görüntümüz, görselimiz olsun.
Kıştayız ne? Aa, buyurun evet.
Heh, geldi işte.
Ay. Donmuş hakikaten ya. Bayburt'ta demek biraz kar da var. Cüz'i de olsa hafif donmuş kalmış.
Evet, tabii. Valla buranın da gecesi eminim ayrıdır, gündüzü ayrıdır.
Çok farklıdır.
Güzel bir evet şelale.
Evet.
Buz tutunca da böyle güzel görüntüler.
<laughs> Evet, kış özlemi ne kadar büyük değil mi sevgili izleyiciler?
Şimdi orada olanlar. Evet.
Burada sizi bir kış fotoğrafıyla size veda ediyoruz.
Evet.
Ne yapalım, elimizden başka bir şey gelmiyor. Greyderlerin açtığı böyle o bir buyum efendim karlar marlar yok. İşte böyle bir artık bununla şey yapacaksınız, yetineceksiniz bu fotoğrafla.
Evet.
Evet.
Evet.